Türkiye'de ejder meyvesi, pitaya yetiştiriciliği son yıllarda hızla popülerlik kazanmıştır. Bu egzotik meyve, tropikal iklimlere uygun olsa da Türkiye'nin Akdeniz ve Ege bölgelerindeki uygun mikroklima alanlarında başarıyla yetiştirilebiliyor. Bahçe kurma için bilgileri özetlemeye çalışayım. Ejder meyvesi tropikal ve subtropikal bir bitkidir. Yetişmesi için sıcaklık on derecenin altına düşmemelidir. En ideal sıcaklık yirmi beş otuz beş derece arasıdır. Bu sebeple Antalya, Alanya, Mersin, Adana, Muğla gibi Akdeniz ve Ege kıyı bölgeleri uygundur. Hafif asidik, geçirgen ve organik madde bakımından zengin topraklar tercih edilmelidir. Kumlu tınlı toprak idealdir. Ejder meyvesi fidanları çoğunlukla kesim yöntemiyle çoğaltılır. Beyaz etli türler, daha az tatlı. Kırmızı etli türler, ihracat ve pazar değeri yüksek. Sarı türler, nadir ama yüksek fiyatıdır. Fidanları güvenilir bir seradan veya üreticiden temin edin. Dikerken, fidanlar arası mesafe iki üç metre, sıra arası üç virgül dört metre bırakılır. Dikim derinliği için otuz kırk santim derinliğinde çukurlar açılır. Destek direkleri. Ejder meyvesi tırmanıcı bir bitkidir. Beton veya ahşap direkler, yaklaşık iki buçuk metre yüksekliğinde dikilmelidir. Direk başına bir fidan dikilir ve bitki yukarıya doğru sarılarak büyür. Ejder meyvesi suyu sever, ancak suyun kökte birikmesi kök çürümesine yol açabilir. Damlama sulama sistemi tercih edilmelidir. Yazın haftada iki üç kez, kışın ise daha seyrek sulama yapılır. İlk yıl için organik gübre kullanılabilir. Azot, fosfor ve potasyum içeren dengeli gübreler düzenli uygulanmalıdır. Gübreleme sıklığı iki virgül üç ayda bir olmalıdır. İlk yıllarda bitkinin daha güçlü bir yapıya sahip olması için fazla yan dallar kesilir. Tırmanıcı dalların yönlendirilmesi için düzenli budama yapılır. Ejder meyvesi genel olarak dayanıklı bir bitkidir ancak mantar hastalıkları, özellikle aşırı nemde görülebilir. Mantar oluşumunu engellemek için organik mantar ilaçları kullanılabilir. Ejder meyvesi, ekimden bir, beş, iki yıl sonra meyve vermeye başlar. Meyveler, çiçek açtıktan yaklaşık otuz elli gün sonra hasat edilir. Bir bitkiden yıllık yirmi otuz adet meyve alınabilir, yaklaşık dört virgül beş kilo kadar. Meyve uzun süre dayanıklı olduğu için ihracata uygundur.
Başlangıç maliyeti olarak araziye, sulama sistemine ve fidan fiyatına bağlı olarak değişir. Ortalama bin M bir arazi için başlangıç maliyeti yüz elli sıfır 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 iki yüz sıfır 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 Türk Lirası arasında olabilir. iki bin yirmi dört Aralık ayı itibariyle ejder meyvesi tanesi elli virgül yüz elli Türk Lirası arasında satılabilir. İhracat için fiyatlar daha yüksektir. Devlet destekleri, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın hibe ve teşvik programlarına başvurabilirsiniz. Pazar araştırması, ürünlerinizi yerel pazarlar, restoranlar veya ihracatçılarla anlaşarak satabilirsiniz. Seracılık, iklimin uygun olmadığı bölgelerde serada yetiştirme yöntemi de tercih edilebilir.